Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle pasta boyama çalışması yapacağız. Ben örnek olarak iki tane yapmıştım örnek olsun diye arkadaşlar. Şimdi sizin görmeniz için ben de sizinle yapacağım. Şimdi kırmızı rengimizi alıyoruz. Tabi pasta boyamızı. Şimdi böyle boyamaya başlıyoruz. Isıracaklı olsun diye bastırarak boyuyoruz arkadaşlar. Benim gibi boyuyoruz arkadaşlar. Böyle boyarsanız güzel olur arkadaşlar. Şimdi böyle şimdi iyi giderseniz bakın benim gibi gidin böyle. Sonra mor rengimizi alıp aynı yerden tam bittiği yerden mor rengimizle devam ediyoruz. Böyle mor rengimizle devam ediyoruz. Böyle yapıp kırmızıdaki gibi yapıp hemen şöyle böyle yapıyoruz. Sonra istediğiniz kadar devam edebilirsiniz. Ben bu kadar devam ettim. Şimdi ardından sarı rengimizi alıp devam ediyoruz yine bittiği yerden. Böyle devam ediyoruz. Ve azıcık daha devam ediyoruz. Sonra bu sefer maviye geçiyoruz. Bittiği yerden devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bu yapılan hiç kıpırdamaması gerek. Kıpırdarsa her şey bozulur arkadaşlar. O yüzden hiç kıpırdamasın yapılanınız. Böyle bu şekilde hep kalsın. Böyle yapmaya devam edin.
İstediğiniz kadar devam edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben çok da uzatmadan devam etmeyi hemen turuncu rengimi alıyorum. Ve bittiği yerden yine yapıyorum arkadaşlar. Yine bittiği yerden devam ediyorum. Böyle. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz bunlarda. Böyle. Sonra yaptık mı? Yaptıysak son rengimize geçiyoruz. Ve güzelce yine bittiği yerden yapıyoruz ve iniyoruz. Böyle iniyoruz. Sonra çıkıp böyle yapıp kırmızının yerine geliyoruz. Tamam. Şimdi yaprağımızı kaldıralım. Tabii benim bir eksiğim olmuş orada. Hemen onu düzeltiyorum. Sizin de eksiğiniz varsa düzeltin. Benim bir eksiğim olmuş, şimdi gördüm. Şimdi peçetemizi böyle yırtıyoruz. Sonra böyle bir şekilde böyle böyle tırnağımıza getirmeyerek yapıyoruz. Böyle yapıyoruz güzelce. Dediğim gibi bastırırsak boyarken demiştim. Bastırırsak ışıldaklı olur. Benimki ışıldaklı olmaya başladı bile arkadaşlar. Şimdi ben güzel gitmişim arkadaşlar. Şimdi turuncu da yapıyorum.
Turuncu sanırım biraz bastırmamışım. Şimdi tekrar deneyeceğim. Şimdi güzel oldu işte. Sanırım burada pek bastırmamışım. Burada yapıyorum yeniden. Siz de bastırmadıysanız benim gibi yaparsınız. Hemen. Şöyle devam edeyim ben. Buradan hemen. Önce tabii şöyle yapıp şimdi yaptık mı? Şimdi mordan moru yapıyorum şimdi ben. Moru böyle yapıyorum. Şimdi tamamdır. Bitti. İşte bitince böyle olması gerek. Ve bastırdım. Sonra peçeteyle yaptım. Ve güzel oldu. Eminim siz de yaptığımı beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.